Merhaba Japonya'dan hepinize günaydınlar, iyi günler, iyi akşamlar. Her neredeyseniz arkadaşlar, Japonya'ya geldik. Çok yorulduk. Şimdi biz gelince Japonlarda arkadaşlar güzel bir gelenek var. Eğer tanıdığınız insanlar ve tanıdığınız insanların tanıdıklarıysa size hediye veriyorlar. Ee, ablamın da tanıdığı, benim de tanıdığım arkadaşları benim geleceğimi, bizim geleceğimizi bildikleri için e, bize şöyle bir tatlı ve bir de şöyle bir, bunun adı neydi? Maça mıydı?
Hadi.
İşte öyle bir şey getirmişler arkadaşlar. Şimdi biz bunları yiyeceğiz. Sizin karşınızda böyle gerçekten yemede yanında yat usulü bir şey arkadaşlar bu. O kadar güzel ki yemeğe insan kıyamıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de tadı öyle değildir. Soya fasulyeli bir şey olabilir mi acaba? Çok güzel lan hakikaten. Dur bakayım. Dur bakayım. Şöyle açtım. Evet arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Böyle korkunç bir... Oh. Ha, bunun bir de kabı var dışarıda. Bunun adı... Ee, bir dakika böyle baksana, sulu bir şey çıktı bu. Aa, içinde balık.
Evet, o jöle gibi bir şey.
Nasıl bölemeyeceğim ben bunu? Bir, bir şekilde çıkartacağım. Kaşıkla maşıkla mı yemem lazım acaba?
Evet, kaşığımız olsa iyi olurmuş. Hayır hayır, çıkarma elini. <laughs> Çok da.
Evet, şimdi bir kaşık aldım. Dolayısıyla böyle yemenin daha kolay olacağını düşündüm. Bunun adı bu arada Kingyo arkadaşlar. Kingyo bu balığın adı, kutsal sayılıyor neredeyse. Japon ya da böyle işte parklarda falan görürsünüz kocaman o Japon balığı dediğimiz şeyler var ya, onlar.
Japon balığı.
İçinde muskat üzümü ve yeşil fasulyeden oluşmuş bir şey. Böyle jöle gibi. Jöle gibi değil, jöle zaten.
Kanten.
Aa, güzel. And <clears throat> hmm. Güzel. Yani biraz bayağı bir şekerli. Japon e, damak tadı ortalamasına göre bayağı şekerli.
O yüzden latte matcha'nın.
Onun için latte'yi de böyle höpletiyorsunuz. Hmm, oshi desu yo. Böyle şunda yani adeta keşkül, keşkül titremesi var yani. Böyle arkadaşlar işte şimdi buraya geldim ben. Belki sesli gazete falan çekemeyiz böyle şeylerle, işte sizi oyalayacağım bir üç beş gün, on gün kadar. Bugünlük bunlar var. Yarın başka bir şey yeriz, onları çekerim. Tamam mı canlarım?